Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte RP hazine sandığı açılımının 3. videosunu çekiyorum. Yine puan birikti, 505 puanımız var. Birincisinde 800'e yakın açmış. Yok, 800 müydü? 1200'e yakın açmıştık galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 800 ya da 1200 gibi bir şeydi. 1200 civarındaydı doğru. İkincisinde de 2K'nın biraz fazlasını açmıştım galiba. 200, 200, 2200 falan civarında açmıştım. Bu videoda çok fazla puanımız yok. 505 var. Tekli açacağız. Kaç inşallah destansı çıkarırız. Tekliden ne kadar açılıyorsa açacağız. 5 tekli falan açılıyor. Şöyle inşallah çıkarırız. Aslında bende destansılar var da. Şu iki destansı yok. Artık çıkarmak istiyorum. Önceki sandıklarımızda çıkaramamıştık. İnşallah bunu da çıkarırız. İlk teklimizi açalım. Ondan önce bir şeyleri açalım. Var mı diye bir bakalım. Aynen, burada bir tane var. Zaten RP sandığı açılımı videoları kanalımın en çok izlenen videolarından bir tanesi. Yani içeriklerinden bir tanesi. Her çektiğim RP sandık açılımı çok izlendi. Ben de üçüncüsünü çekmek istedim. Puan da birikmişken. Çok seviyorsunuz çünkü RP sandık açılımı videolarını. Şöyle. Başka yok herhalde. Varsa da yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi RP'ye gelelim. 505 RP puanımız var. Şöyle gelelim. Arkadaşlar yoruma sabitlediğim Discord linkinden Discord'uma gelerek en iyi vuruşlar odasına çektiğiniz en iyi vuruşları atabilirsiniz arkadaşlar. Onlarla video çekeceğim. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacım var. Hem sohbet ediyoruz hem de içerik için. Arkadaş orada gelen arkadaşlar var. 15 kişi, 17 kişi miyiz neyiz galiba? 15-17 gibi bir şeyiz. Sizler de gelerek hem sohbet ediyoruz hep birlikte hem de en iyi vuruşlar odasına böyle güzel bir vuruşunuz olur. 1 vs 3, 1 vs 4 olur. Onları da atarsanız bir video haline getireceğim arkadaşlar. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi Discord'uma bekliyorum arkadaşlar. Bağlantısını yorumlardaki sabitli yorumdan bulabilirsiniz. Oraya bastığınız an direkt katıl dediğinizde katılıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ilk tekniğimizi açalım. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı çok izliyorsunuz. Bayağı izlenmeler var. Güzel izlenmelerimiz var. Ama kimse like atmıyor. Kimse abone olmuyor. Tabii like atan abone olanlar var. Ama gerektiği kadar like abone gelmiyor. İzlenmelere göre yani. Olası izlenmelere göre az like az abone geliyor. O yüzden bu videoyu izleyen herkes bir like olursa, atarsa, bir de abone olursa gerçekten çok sevinirim. Şöyle ilk tekniğimizi açalım. Çok daha fazla konuşmadan. Bir de arkadaşlar işgali sandığının açılımı gelecek yakın zamanda. Pazartesi açarım büyük ihtimalle. Salı günü de atarım büyük ihtimalle videoyu. Daha ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. İlk tekli gümüş parçacık çıktı. Şöyle açalım. Zaten bütün hepsi büyük ihtimalle gümüş parçacık çıkar.
İnşallah güzel bir şey çıkar da en azından video olmuş olur. Ama gümüş parçacıktan ibaret. Güzel bir şey çıkmıyor. Bari bir şey at. Hep gümüş parçacık olursa video kötü olur. Oo. Hep gümüş parçacık atıyor ama bu yapacak bir şey yok. Sinir ediyor beni bu. Oo. Arkadaşlar ekliyorum kırmamak için ama sürekli istek atıyorsunuz. O yüzden sürekli istek atmazsanız çok sevinirim. Kırmamak için ekliyorum ama istek atmayın arkadaşlar. Şöyle galiba son teklimizdi. Aynen son teklimizdi. Hep gümüş parça çıktı ya. Böyle adalet olabilir mi ya? Bütün hepsi gümüş parçacık ya. Şöyle. Klasik sandıkları falan arkadaşlar bir dahaki sezon açacağım. 53 klasik sandığımız var. Bir tane açayım. Şöyle. Bir tane tekli vurayım. Bir üstüne buzlu yer çıkıyormuş. İhtimal yok ama şansımızı deneyelim. <laughs> Bu ne ya? Mont verdi ya. Hadi lan. Bir tane daha açacağım. Sizin için bir tane daha açtım arkadaşlar. QBS çıktı lan. Bu şans var gibi ha. İki tanesinde de çıktı. Hadi bir tane, son bir tane daha açayım. 2'de 2 bir şey çıktı. Üçüncüde de çıkarsa yani. Direkt 50 açayım ya. Oha. Host çıktı. Ne oluyor lan? 4 tane şey açtım. 4'ünde de kıyafet falan verdi. Kıyafet verdi, kask verdi, QBS verdi. Şans var ha. Ben bir tane daha tekrar açacağım. Ben bunu bir dahaki sezona kadar zaten bir sürü klasik sandık yaparım. O yüzden açayım. Oğlum hepsinden bir şey verdi. Hiç gümüş vermedi. Aç lan bir tane daha. Ne oluyor lan? Açsam buz diyarı çıkar belki daha. Ya ilk defa tamam gümüş parçacık verene kadar açtık. İlk defa gümüş parçacık verdi. 4 tane 5 tane mi ne açtık? 4'ünde eşya verdi. Kask verdi. Şu kask nerede? Şu kaskı verdi. Kask verdi. QBS verdi. Mont falan verdi. Bir boş geçmedi. Bu sandıkların hepsini açsam belki de buz diyarı çıkar ama ben yine riske girmeyeceğim. Yani açmayacağım. Bir dahaki, çünkü puanımız zaten birikti. Bayağı sandıkta açtık. O yüzden bir dahaki sezon saklayacağım ki bir dahaki sezonun da RP puanı fazla biriksin. Şunları parçalayalım.
Bir dahaki sezon açarız. Puanımız da fazla birikir. Yine bir RP sandık açılım videosu çekeriz. Yine bu sezon gibi fazla birikirse gerçekten güzel olur. Şuradan RP'de burada görevlerde sezon mücadelesi de var. Burada da görevler bayağı vardı. Hem de bu haftalık mücadelesinde olduğu için ikisi birlikte çok fazla, acayip fazla şey verdi, puan verdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok bir şey çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Discord'uma bekliyorum hepinizi.